Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri çok meraklandırmadan videomuza geçelim. Evet, Cumali Koçovalı babasının katilinin Yamaç olduğunu öğrendi ve öz kardeşini vurdu. Daha sonra herkes Yamaç'a adeta düşman oldu. Lakin öyle bir püf nokta var ki işte o kısmı gözden kaçırmamak lazım. Mesela Vartolu o videoyu izlediğinde her şeyi tüm ayrıntısıyla gördü. Ama Cumali Sultan ve diğerleri izlerken o görüntü hiç gösterilmedi. İşte tam burada akıllara montaj işi geliyor. Sonradan görüp öğreneceğimiz videoya Seren ve Arık montaj yaparak video ile oynadığını düşünüyorum. Ve bu ortaya çıktığında aslında her şey Cumali'nin ve diğerlerinin izlediği gibi olmadığını, Yamac'ın her şeyi ailesi için yapmış olduğunu anlayacaklar ve bu durumu Vartolu gibi anlayışla karşılayacaklardır. Çağatay Erdenet'in bırakmış olduğu dosyada Akın Koçovalı'nın da aslında İdris'in ölümünde büyük rol oynadığının kanıtları vardır ve yakın zamanda bu da Arık'ın eline geçerek Koçovalılar da ikinci bir kaos oluşturabileceklerini düşünüyorum. Azer ve Karaca için önümüzdeki bölüm aksamazsa son bölüm olacak ve Karaca evlilik hayalini kurduğu hep hayali olan gelinliği ile Azer'i vuracaktır. Bombalarla dolu videolarımız sizlerle olacaktır. Detayları kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.